Merhabalar herkese. Grand Chess Tour'un dördüncü turnuvası Saint Louis Rapid ve Blitz turnuvası sonuçlandı. Ben de bugün sizlerle turnuvanın Rapid kısmında oynanmış olan Hikaru Nakamura, Fabiano Caruana oyununu paylaşmak istiyorum. Bu iki Amerikalı kuvvetli oyuncu arasındaki mücadelede neler olmuş ve bu oyuncular turnuvayı kaçıncı sırada bitirmişler? Gelin beraber bakalım. E dört ile başlamış oyun. E beşin ardından at F üç, at C altının ardından fil B beşte İspanyol açılışını tercih ediyor Nakamura. A altının ardından fil A dörde kaçılmış ve at F altının ardından da beyazların kısa rok tercihini görüyoruz. Tabi çokça at çarpı E dört tercihini gördük. Özellikle online turnuvalarda erken berabere yapmak için e, süper büyük ustalar bu varyantı çokça tercih ettiler. Fakat burada Caruana fil C beşte gelişimine devam etmiş. C üçün ardından hem D dört hazırlıkları var hem de bu fili C ikiye çekmek için o kareyi boşaltmış oldu aslında Nakamura ve B beşin ardından şimdi fil C ikiye dönüyor. Hem E dördü savunuyor hem de H yediye doğru bakan bir çaprazı elde etmiş oluyor. Şimdilik bakmıyor ama ileride bakabilir diyeceğiz tabii ki. Ve siyahların şimdi D beş hamlesini görüyoruz. D beşten sonra tabii ki merkezi bir hamle, E dörde basan bir hamle. Burada Nakamura'nın tercihi tahtayı daha da karıştırıyor. D dört. Şimdi tahtaya baktığımız zaman merkezde tam bir keşmekeş var. Bütün piyonlar birbirini istiyor. Aynı zamanda D piyonu C beşteki fili istiyor ve burada tabii ki oyuncuların tercihleri kritik olacak. Burada taktik hesaplamalar inanılmaz fazla bir şekilde gerçekleşip D çarpı E dört alınmış Caruana tarafından. Caruana diyor ki C beşteki fili sen alabilirsin. Çünkü ben vezir çarpı D bir alacağım ve eğer fil çarpı D bir alırsan kale çarpı D birin neden olmadığını anlatacağım. Fil çarpı D bir, E çarpı F üç aletler kırışılmış olacak. C beşe karşı F üç alınmış olacak. Fil çarpı F üç almış olacak beyazlar ve hafif üstün beyazların e, götürdüğü bir mücadeleye gideceğiz ama dediğim gibi yani oyun olacak. Tamamen C beş fili alınabilir bir fil olarak tahtada gözüküyor şu anda. Fakat burada Nakamura'nın tercihi E beşi almak olmuş. E beşin ardından F üç atına karşılık F altı atı isteniyor ve tahtaya baktığımız zaman önce vezir çarpı D bir, kale çarpı D bir hamleleri ve şimdi önce F üç atı alınmış, sonra F altı atı alınmış. Hem vezirler hem hafif aletler karışılmış oldu ve şimdi siyahlarda hamle sırası var ve siyahlar G çarpı F altı alıyor. Şimdi tamamen simetrik bir konum yok tahtada ve beyazların şimdi F çarpı G yedi isteğini görüyorduk. Çünkü F çarpı G yediden sonra bu fillerin buraya bakmasından ötürü o G piyonu çok fazla kuvvetlenecekti ve siyahların oyunu kaybetmesine sebep olacaktı. Bu yüzden F altıyı alarak piyon yapısını bozmuş oldu Caruana ama bu ona ileride belki kale G sekizlerle bir şah kanadı hücumu fırsatı yaratabilir. Onu da şimdiden bilemiyoruz tabii ki. Fil E dört oynuyor burada Nakamura, diyor ki ben F üçü almak istemiyorum. Bunlarla tempo kaybetmeyeceğim. Ben filimi önemli bir çapraza koyuyorum C altıya basarak, aynı zamanda F üç piyonunu da istemiş oluyorum. Siyahlar burada fil D yedi oynamış. Tabii ki atını savunmak zorunda ama aynı zamanda siyahların henüz rok atmadığını görüyoruz. Kısa rok atarsa G hattı açık, piyon yapısı bozuk, çok mantıklı değil. Peki uzun rok atmak ister mi? Herhalde E sekizde durmasından daha mantıklı bir tercih oluyor ve şu anda uzun roka yaklaşmış oldu Caruana. Burada at D iki oynuyor Nakamura. Diyor ki benim kaybedecek tempom yok. Ben hızlıca taşlarımı geliştireceğim Bu F üç piyonuyla falan da ilgilenmiyorum diyor. Çünkü fil çarpı F üç alırsa rakibi uzun rok atacak biliyor. Bu yüzden at D iki oynayıp at çarpı F üç almak istiyor. Ve buradan Caruana'nın tercihi F çarpı G iki olmuş. G iki piyonunu şimdi almak zorunda değilim. At B üç oynuyorum. Ver C beşteki fili diyorum. Fil B altıya gidince de şimdi at D dört. Dikkat edersek Nakamura sürekli tempolu bir oyunda ve sürekli isteklerle geliyor. Şimdi C altı isteği var ve bu C altı isteğine karşılık da fil çarpı D dört ile karşılık vermiş Fabiano Caruana. C çarpı D dördün ardından artık uzun süredir istediği o uzun rok hamlesi geliyor Caruana'dan ve tahtaya baktığımız zaman tamam, kısa rok atmak çok mantıklı değildi ama uzun rokun, uzun rokun nasıl eksikleri var ona bakalım. A altı ve B beş sürülmüş. Bu benim şah kanadımı, daha doğrusu uzun rok kanadımı biraz zayıflatıyor. C hattı yarı açık bir hat. Birazdan bu fil gelişecek ve kale A C bir oynayarak buradan ataklarına başlamış olacak beyazlar. Bakalım siyahlar doğru bir savunma yapısı kurabilecek mi? Özellikle fil F dört hamlesinden sonra burada yan yana fillerin, Horwitz filinin olduğunu, fillerinin olduğunu görüyoruz ve fil F dördün ardından kale A Ş sekizde Caruana da demiş ki ver E dörtteki file. E dörtteki fil şimdi G ikideki piyonu almaya tempo buluyor. İstendiği için G ikiye kaçıyor piyonu alarak ve at E yedi. Şimdi siyahlar belli bir savunma yapısı kurmaya çalışacak dedik ve birazdan kale A C bir geleceği için o C bir hamlesi, kale A C bir hamlesi hem C altıyı dolaylı yoldan da C yedi karesine baskı yapacak. Bu yüzden siyahlar at E yedi çekiyor ve orada başka bir yapı çizmeye çalışacak kendine. Kale A C birden sonra beyazlar sadece bir kaleyi geliştirmiyor. Rakibinden mat istiyor. Eğer siz oyunun herhangi bir şeyini değiştirmeyecek boş bir hamle yaparsanız H altı gibi, işte burada kale C yedi var ve şah B sekizin ardından kale B yedi, şah C sekiz oynayamıyorsunuz, kale B sekiz matsınız. Şah A sekiz oynadığınız zamansa bu kez kale çarpı D yedi gibi bir mat var. Çünkü çift fil rakibi adeta bitiriyor. Baskı yapan filler gerçekten özellikle bu sürülmüş piyonları da gördüğü zaman, açık çaprazları gördüğü zaman gördüğünüz gibi affetmiyor. At C altı gibi bir şey var herhalde. At C altı veya at D beş oynayabiliyor ama onu da fille alıyoruz ve mat olmuş oluyor. Kale A C birden sonra siyahlarsa C altı oynuyor ve diyor ki ben piyon yapımı böyle yapayım, en azından beyaz filin hakimiyetini biraz biraz kısıtlarım bu beyaz karedeki piyonlarla. D beş. Şimdi bu D beş hamlesi çok kritik. Siyahlar şunu yapabilirdi bir şekilde kalesini bu, e, özür dilerim, şahını bu C hattından atıp atını da D beşe koyabilseydi siyahlar gerçekten çok güzel bir konumları olacaktı. Çünkü bu D beş atı en az bir fil kadar iş yapmış olacaktı ve o piyonla kaldıramadığımız için o hafif aleti en azından şey diyebilecektik, yani fille vurmak zorundasın buna veya kaleyle vurmak zorundasın D beşteki merkezi bir karedeki ata diyebilecektik. Fakat at D beş gibi şeyler oynanamıyor çünkü C hattında C altı piyonu açmazda şu anda. Bu yüzden bir şekilde Bunu sağlayamıyor siyahlar ve beyazlar da tabii ki baskısına devam ediyor D beşte. Hemen o C altının açması değerlendiriliyor. Baskı orada artıyor ve D beşin ardından şah B yedi ile Caruana da C hattından şahını çekmeye çalışıyor. Aynı zamanda C altıyı savundu. Fakat kale C beşte şimdi sen al D beşi diyor. Ben D beşi savunuyorum diyor ve burada C çarpı D beş, fil çarpı D beş şah hamlesinden sonra da fil C altı oynandığını görüyoruz. Hızlı gitmeyelim. Bir bakalım at çarpı D beş neden almıyor bu adam? At çarpı D beş aldıktan sonra ki kale C beşin amaçlarından bir tanesi kale çarpı kale C çarpı D beş alabiliyor ve şimdi D yedideki taşa basabiliyor. Şahla gelemiyorsunuz, yani şah D altı gibi bir şey yaparsanız kale D altı ile o püskürtülmüş olacak. Bu yüzden siz kale E yedi oynamak zorunda kalıyorsunuz ve burada siyahların açıkçası içler acısı bir durumu var. Çünkü herhangi bir taşını oynayamıyor. Bu iki kale oynamıyor, fil oynamıyor ve bu taşların aktivitesi aslında beyazlar adına istediği şeyleri yapmasına fırsat sunuyor diyebiliriz. Siyahlar bu acınası konumu istemediği için burada fil C altı oynuyor. Fil C altının ardından fil çarpı C altı, çift filden kurtulmuş oldu artık siyahlar ve at çarpı C altıdan sonra da kale çarpı D sekiz hamlesi geliyor. Kale çarpı D sekiz, at çarpı D sekiz. Şimdi yine bakalım niye bu adam kale çarpı D sekiz almıyor? Çünkü sebep kale çarpı D sekizden sonra şimdi beyaz kale bir yerlerden aktifleşebiliyor. Mesela kale H beş oynayıp H yediye basabiliyor veya diğer piyonlara bir şekilde sarkabiliyor ama siyah kalenin D ikiye gidemediğini görüyoruz. Bu yüzden Caruana diyor ki ben at çarpı D sekiz alıyorum ve kalem burada senin herhangi bir kale H beş gibi hamlelerine karşı E ikiye giderek işte B ikiye basacağım, F ikiye bakmış olacağım şeklinde istekleri olabiliyor. Fakat kale C yedi şahla karşılık buluyor Nakamura tarafından bu istekler. Siyahlar oyunun başından beri adeta beyazın istediği şekilde oynamak zorunda kalıyor. Yani isteniyor, savunuyor, isteniyor, savunuyor. Taşlarını bir arada tutamıyor ve şah B altı oynuyor şimdi. Tahtaya baktığımız zaman özellikle kale D yedi hamlesinden sonra siyahların yine neredeyse zugzwang'da kaldığını görüyoruz. Çünkü ya kaleyi oynayamıyoruz. Atı tutmak zorundayız. Daha doğrusu oynayabildiğimiz kaleler bunlar. H sekiz ve F sekiz mantıklı değil. G sekizden şah çekeceğim. Şahı kaçacak adam. Hiçbir anlamı yok. Atı oynayamıyorum. F yedi düşüyor. F yedi düştükten, düştükten sonra hem H yedi hem F altı isteniyor. Bu gibi durumlardan ötürü siyahlar şu taşlarını oynayamıyor. F yedi zaten oynanamıyor. Doğal olarak siyahlar geri kalan taşlarla oynamak durumunda kalacak ve burada B dört oynuyor. Aklınıza gelen belki şu varyant olabilir. Hani ben baktığım için şey yapayım. Kale E birden sonra mesela şah G iki, ardından at E altı. Ne güzel taşları çıktım kardeşim. F yediyi alırsan da al. Ben de bir şekilde sonuçta F yedi yerine fili koruman lazım önce diyeceksin ama fil E üç ile şah çekecek ve ardından F yediyi alacak. Bu gibi durumlardan dolayı kale D yediye B dört ile karşılık vermiş burada Caruana ve B dördün ardından şah F bir. Şimdi Nakamura diyor ki kaleni buralara gelemezsin kardeşim. Buradan seni e, kalenin aktifleştirilmesini istemeyeceğim ben diyor. Şah B beş.
Şimdi temayı aslında hatırlayalım. File üçlerden kaçmış oldu bir şekilde ama file üç şahlardan kaçmış oldu ve oynayabildiği taşlarla oynuyor sadece Caruana. Fakat şimdi file üç dikkat etmek lazım çünkü bu fil çok tehlikeli hatları, çok tehlikeli kareleri çiziyor. Aynı zamanda bu kalenin E hattındaki etkinliğini de şu anda sona erdirmiş durumda. Şah C altı ver kaleyi diyor ve kale A yediye gittikten sonra A altı piyonuna basılıyor. Burada Caruana'nın güzel bir denemesi var. Şah D beş oynuyor ve diyor ki kale çarpı A altı al istersen diyor. Kale çarpı A altı aldıktan sonra hatırlarsanız G çarpı F altı ve F çarpı G ikiden sonra siyahlar bir piyon öne geçmişti. Tahtada dört piyona dört piyon kalıyor. Tamam, siyahların piyon yapısı bozuk ama siyahların at C altı gibi bir hamlesi var burada kale çarpı A altı alınırsa ve taşlar bir anda serbestleşti. Piyon sayıları eşit ve baktığımız zaman bu at kalenin F altıya bakışını kısıtladı. B dört piyonunu savundu ve siyahlar adına gayet oynanır bir konum kalmış oldu. Fakat tabii ki Nakamura bu şah D beş hamlesini yemiyor ve kale A sekiz oynuyor. Diyor ki kardeşim sen kaleni ve atını kıpırdatamazsın diyor. Bunun da ötesine geçiyor. Diyor ki ben senin atını düşüreceğim bir hamle sonra fil B altı oynayarak. Ne yapacaksın diyor ve Caruana da çaresiz hala hamlelerine, savunma hamlelerine devam etmeye çalışıyor. Kale F sekiz. Kale F sekizin amacı sen fil B altı oynarsan at E altı ile atı kaçıp bu sefer kaleyi savunabilmek buradan. Fakat buna da izin vermiyor tabii ki Nakamura. Fil H altı oynuyor. Fil H altının ardından kale E sekize geri dönmüş ve bu sefer fil D iki. Şimdi B dörde basılıyor. A beş oynanamıyor. Kale çarpı A beş şahla geliyor bu sefer ve bu yüzden şah C beş hamlesinin B dördü savunduğunu görüyoruz. Fil E üç terste bırakacak. Bir şekilde senin bazı kareleri savunman lazım. Ne o kareler? Hem A altı piyonu hem de B altı karesi. Hala fil B altı istekleri var biraz önceki. Aynı zamanda kale çarpı A altılara da dikkat ederek şah B beş oynamış burada Caruana. Fakat kale B sekiz şah ve şah C altı. Yine koruman gereken fil B altı karesi var. Bu yüzden şah C altının ardından kale çarpı B dört ile Nakamura diyor ki tamam artık kaleni ve atını serbest bırakıyorum diyor. Fakat bu serbesti artık at E altı ile sonuç bulsa da kale B altının ardından bir piyon daha kazanıyor Nakamura. Yani şu oluyor. Senin kalen ve atının oynamasına karşılık iki piyon vermiş oldun ve tahtada piyon yapısı bozuk üç tane piyonun olmuş oldu siyahlarla. Bakalım oyunun gerisinde biraz daha satranç görmüş olacağız. En azından siyahlar da hamle yapabiliyor olacak. F beşin ardından kale A beş şah, şah E dörde geliyor. Siyahların da tek umudu belki bu aktif şah ama şah E ikinin ardından beyazlar F üç ile mat etmek istiyor şimdi. Siyahların bir önlem alması lazım. At F dört şah çekmiş. Fil F dört alındıktan sonra şah çarpı F dört. Bu sefer siyahlar şah çekiyor ve bu şah F bire kaçtıktan sonra da kale C sekiz oynanıyor. Şimdi aslında Caruana'nın artık Bu kale oyun sonunu kazanması mümkün değil. Fakat Caruana'nın da tabii ki istekleri bir şekilde bu kalenin C ikiden veya C birden daha aktif yerlere gelebilmesi. E hattında bir iş yapamıyordu. Fakat önce kale A dört şah çekiliyor. Ardından şah E beş oynuyor. Şah F üç oynar mı diye baktım ama şah F üçten sonra da kale A üç oynanacak. Şah tekrar geri dönmek zorunda kalacak ve kale C üç gibi durumlar var. Şimdi değişemiyorsun. Piyon oyun sonu silme kazanç. A piyonu uzaktan geçer. Diğer taraftan şah, şah kanadını toplayacak gibi olaylar var. Bu yüzden kale A dörde şah E beş gitmeyi tercih etmiş Caruana. Fakat buradan sonra da oyunun kırk üçüncü hamlesinde kale B dört geliyor Nakamura'dan ve Caruana burada oyunu terk etmekte karar kılıyor. Baktığımız zaman Nakamura adına gerçekten muhteşem bir oyun. Ben çok düşündüm bugün hangi oyunu paylaşayım diye. Daha kısa oyunlar var. Biraz daha böyle taktik bitirişli oyunlar var. Fakat bu oyunda gerçekten Nakamura'nın sürekli isteyerek, sürekli tempoyla işte çift fili kullandığı, yani bir sürü baskı yaratabileceği her şeyden baskı yarattığını görüyoruz ve Caruana'ya kırk üç hamle boyunca herhalde isteyerek oynadığı on hamle bile vermedi diye düşünüyorum ben. Saymadım ama gerçekten çok zorlu hamleler yapmak zorunda kaldı Caruana ki iki bin sekiz yüzün üstünde bir oyuncu biliyorsunuz. Ee, yani Caruana bile bu, bu kadar zorlanıyorsa, Caruana şöyle diyeyim daha doğrusu. Caruana bu kadar savunabildi. Ortalama bir oyuncu muhtemelen bunun yarısı kadar hamle yapıp bu oyunu terk ederdi diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Ben bugün sizlerle bu oyunu paylaşmak istedim. Saint Louis Rapid ve Blitz turnuvasında Hikaru Nakamura şampiyon oldu. Ben de şampiyondan bir oyunu sizlerle paylaşmak istedim. Caruana ise o da iyi bir performans sergiledi ve turnuvayı ikinci sırada noktalamış oldu. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.